Evet abilerim, kardeşlerim, hepinize selamünaleyküm, hayırlı sabahlar diliyorum. Ama önümü göremiyorum. Abi bu tutmuş. Açıl. Hayatın kendi hesabı varmış diyor, boşuna hesaplar yaptık dostlarım. Kardeşlerim bugün pazartesi, damı gördük öyle bir hayvan pazarına doğru ilerliyorum Allah'ın izniyle. Ama önümü göremiyorum. Sen kaza bir yere vursak, ha, vursak da sıkıntı yok da belaya bebeğe vurmuyor. Ya baksanıza hava iyi soğumaya başladı artık. İyisinden bayağı bir soğumaya başladı. Adamın bir de bu soğukta oturuyor ha. Selamünaleyküm. Korna da donmuş amına. Ya. Hah, arabada işte etti. Oldu mu zaten bir taneyle gelmez. 3, 4, 5 hepsi üstüne gelir. Alıştık biz. Bakar mısın ya şuna? Te. Allah Allah. Allah Allah. Babalar hayvanların fiyatları. Ha, şuraya bir çekeyim ya şu arabayı da kardeşlerim. Şunu bunu bir temizleyeyim ya. Ama. Araba da işte öyle diyor arkadaş. O da beni bekliyor ya. O da beni. Neyse böyle ağır ağır gideyim ya. Sarhoşlar da böyle sürüyor kardeşim arabayı. Ne farkı var? <laughs> Dayılarım, hayvan pazarına bir gidelim bakalım. Bu hafta tabi almayacağım. Almayacağım ama yine de almayacağım diye gitmeyeceğim anlamına gelmez. Şöyle bir bakın, belki de alırım Allah. Hani karşımıza bir tane şey çıkarır, bir hayvan çıkar, bir olay olur. Yani güzel insanlara denk geliriz, alabiliriz. Onu da garantisini vermiyorum ama bu hafta almayı düşünmüyorum. Neden derseniz kredim daha çıkmadı. Kredim bir atsın hesaba. Para olmayınca cepte kimse şey yapmıyor arkadaşlar. Yani parayı cebinize koyacaksınız. Hiç yoktan hayvanı alırken 10 tane hayvan aldım mı hiç yoktan adama bir kapora bırakacaksın 300-500 lira, 300 lira neyse. Vereceğim diyeceksin. Bu işlerde öyle olmuyor işte. Bu işlerde artık zorlaşmaya başladı abi, ben anlamıyorum. Bir hayvan 165 lira, 170 lira olur mu ya? He? Biz ne kazanacağız abi? Ben böyle bir şey görmedim ya. 160 liraya, 170 liraya baba adamlar hayvan alınır mı diyorduk, alıyor da yani. Biz kendimiz de alıyor yani. Alıyor. Önceden 160 liraya ben 15 tane, 20 tane şey alıyordum ya. Düve alıyordum. Düve, 20 tane düveyi net alıyordum. 8 liradan düve alıyordum. Şimdi o düveler olmuş 130 liraya.
Allah hayırlısını versin kardeşlerim. Vallahi billahi bilemiyorum, bir çıkmazın içerisinde bir şekilde yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. Havalar soğudu. Hayvanların tutmamaya başladı. Bazılarının gebeliği yaklaştı. Bir taraftan insanların boğuntusu, insanların sıkıntısı artık basmaya başladı. Artık o insanlara da diyorum ki yani ya çocuklaşmayın abi. Bir şey yapıyorsanız adam gibi yapın. Yapmıyorsanız siktirin gidin yani. Kimseyi çekecek durumumuz kalmadı artık. Dünyada fazla yavşak, fazla orospu çocuğu insanı ben taşıyamıyorum abi. İki yüzlü, yalan dolan, kalleş kahpe insanlara gerek yok baba. Pazar güzel bir kalabalık var ya. Bu hafta saat 5'te gelmedim de. Şu kalabalığa bir bak. Vay vay vay. İyi iyi. Kalabalık. Kalabalık da. Arabayı nereye koyalım? Şuna bak ya. Araba çekecek yer yok. Pazarda güzel yoğunluk var. Te sabah 5'te geleydik. Mal alırdık be. Geçen hafta da öyleydi abi. Kimse yoktu. Yani bu hafta otoparkta bile yer yok. Hiçbir yerde yer yok. Bir de arabanın önünde göremiyorum abi. Abi millette para yok diyorlar. Şuna bak. Vallahi ben anlamıyorum arkadaşlar yani. İnsanlar bu kadar parayı nasıl bir araya getiriyor? Benim hiç aklım almıyor yani. Biz bir araya getirene kadar yani arası deresi kalmıyor. Ya kredi ya borç ya bir şey, onu ona takla attır, bunu buna. Ya herhalde milletin babasından atasından kalıyor ya. Öbür türlü abi kazanılacak para değil. Ya kumar oynuyorlar ya borsa oynuyor. Ya bir şey var yani, bir sistem var. Öbür türlü yani kazanılacak gibi bir para değil arkadaşlar bu paralar. Şuradan sağa sola bakayım mı önümü hiç göremiyorum. Bize sebep olacak şimdi. Şuna bak. Şu trafiğin yoğunluğuna bak. Şu araç trafiğine bak arkadaşlar, bir saniye. Özür diliyorum. He? Hiçbir şey göremiyorum. Bir de güneş vurdu. Tertemiz oldu. Hı. Abi kurban yoğunluğu gibi bir yoğunluk var ya. İşte sevdiğimiz pazar türü bu arkadaşlar yani. Sevdiğimiz pazar türü ciddi manada bu. Bayağı bir aşağı çekecek araba, yapacak bir şey yok. Dayı duracağım duracağım. Çorum'a gitmiyorum. Allah Allah. Ah, şuraya durayım abi. Şu motorun arkasına durayım. Motor da nasıl çıkarsa çıksın. Öyle mi? Dönsün gelsin tarladan baba. Ben ne yapayım?
Motoru öyle indirmiş oraya ama yapacak bir şey yok. Anahtarı da şuraya bırakalım da. Çekerse çeker. Aşırı bir yoğunluk var ya. Yapacak bir şey yok. Bu buradan tarladan dönsün. Oradan geri çıksın. Güzel bir yoğunluk var arkadaşlar. Bu yoğunluk aradığımız yoğunluk. Aslında sabah 5'te gelseydik biraz geç kaldık. Hayvanlara falan girdik. Bakalım alan satan nasıl ya? Güzel hayvan varsa. Şimdi yine kanım <laughs> ne derler, kanım şey oldu. Kaynadı hemen. Yine bir gitmem lazım. Bir bakmam lazım. Vallahi dayılar, işlerimiz bu aralar biraz daha sıkıntıya giriyor. Süt miktarlarımızda düşüş başladı. Kış geldi. Kış ayları, kış şartları, hayvanlar biraz daha strese giriyor. Biraz daha biz de stresteyiz. Para olmaz. Ne yazılmış? Bir gün herkes toprak sahibi olacak yazılmış. Doğru. <laughs> Dayılar içeride görüşürüz. Allah'a emanet olun. Yolunu da şöyle göstereyim. Bakın oradan zaten bu 2 kilometre aşağıdan gidiyor. Bir de o toprak dolu, o taraf dolu. Bayağı bir yoğunluk var. Bakalım hayvan durumu nasıl. <clears throat> Allah'a emanetsiniz.
Amına kodum vallahi zarar ediyor ya.
Al paranı gel abi.
La zarar ediyor diyorum, daha hayırlaşıyor sen.
Gel.
Ya vallahi
Ya tamam hayırlaştık, gel buraya. Cır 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 etme.
Yok abi ben veremem.
Gel lan buraya.
La zarar ediyor diyorum bir dakika. Çek gel. Vallahi zarar ediyor.
Lirayla mı zarar ediyorum? Gel buraya. Aç şu parayı. Allah Allah.
Lan nereden çıktın geldin sen, nereden çıktın geldin? Amına koyayım zarar.
Ahmet abi zararına verdim bunları sana.
Vallahi zararına Zararına.
Vallahi zararına verdim. Vallahi zararına verdim. Nereye çekiyorsan çek, at parayı adamı.
Ne yapıyorsun?
Çıktın geldin sen, git de çay iç ya.
Yükle götür ya.
Ya oğlum şunu götürün de kebap Yanında
Apo dursun. Benim açım. Yemesi, içmesi.
İyi abi.
Bir daha köye gidip de
Baştaki mi gitsin?
Adam değil bırak ya. Vallahi köye gitmeyecek ya. Pazara getiriyor adam dediğine veriyor.
5 diyor.
Sen vereceğim buna. Bu işe mi başladın ya?
Arkadaş
Devam abi. Ya mal alacağım dolanıyorum.
Tamam kardeşim.
Ortalık karışık.
O yok o yok.
Onu verdik abi.
Bunun bir videosunu çekeyim abi. Geleceğim ben. Mal kimin abi? Güzel mal abi. Kulak numarası 510. Çiftlik malı da. Dur kızım bir kupana bakayım. Kaç numaran kaç?
Abi hemen gideceğim.
Senin mi abi bu?
30 kilo süte bu ayar bu.
Hangi çiftlikten gelme abi?
Açığa salarsan.
Hangi çiftlikten gelme?
Vallahi biz bunu Niğde'de bizim patates aldığımız arkadaştan zorla aldım çiftlikten ben bunu.
He.
Kaliteli, çok temiz.
Ne diyorsun abi? Fiyat ne diyorsun?
Fiyat buna 160 diyor.
Abilerim kardeşlerim bu hafta pazar erken bitti. Erken kapattık. Ben de finish. Ya böyle bir şey olamaz. Ben sinirli adamım. Sinirli adam hep diyorum. La adamdan mal aldık şimdi, tamam mı? Geldim malın birini gözüm tuttu atarım arkadaşlarımda. Ha dayı kaç para? 155 lira. Tamam şöyleydi böyleydi. Danayı çıkarak şunu yapak. 110, 100 bilmem burger. 135'e danayla. E hayırlı olsun. Tamam hayırlı. Dayı al sana 5 lira. Malı getir indir paranı al. Ne diyor? E ben malı getiremem. E tamam getirmezsen daha o zaman şuradan nakliye parasını ver. E onu da veremem. E nasıl olacak? E ben param bilirim. Param al al git. Daha böyle esnaflık olur mu bak canını yedim. Mal almışık. Benim köyüm buraya pazara 1 kilometre. Şunu halledelim yani. Getir koy. Koyamam diyor adam ya. Yani şey yaptı, tamam mı? Ağzından çıktı laf. Ondan sonra. La dayı dedim. 5 lira şey yaptın diye dedim yani. Zarar da edersin, kar da edersin. Bu işler böyledir dedim yani. Bu işi yapamıyorsan bırak dedim baba diyor. Doğru değil mi yani? Sen şunu yapam, yokuş yapıyor bana. Dedim ne yokuş yapıyorsun ya? Neyin yokuşunu yapıyorsun? Ondan sonra millet geldi tabi birer Allah razı olsun. Sen la ne oldu ya işte şey yapalım ara. Öbürü diyor ben götüreyim.
Öbürü diyor ben götüreyim ya, ben götürmede sıkıntı yok. Mesela götürmek değil, ben kendi şeyimle de gelirim, traktörümle de gelirim. Ya ben buradan salsam benim zaten damıma, ma zaten güde güde de götürürüm. Mesele o değil. Abi sen anlaştığın paraya tamam ağzından çıkmış. Ondan sonra herhalde almayacağım sandı, biliyor musun? Böyle ben geri yaptım biraz. İşte genelde ben öyle geri yaparım. Geri asılırım, geri asılırım. Almayacağım sandı yani malı, tamam mı? Böyle olmadı, şöyle oldu, şöyle olmaz, böyle olur. İşte götüremem. Parayı diyeyim gelince vereyim. Malı indir, paranı al, 5 lira para bitti işte, bu kadar. Ben gidiyorum diyeyim yani. Ondan sonra öyle olmaz, şöyle olmaz. Bilmem ne dedim ya, yokuş yaptırma dedim ya. Yokuş yaptırma, hayırdır. Ne satıyorsun ya bana dedim ha. Sanki bana şey satıyor. Yavşak eline almış bir mal. Sanki bizim şey, mal ticaretimiz yok yani. Sen bu işi ben anadan doğma yapıyorum yani. Aman arkadaşlar ya, pazara da çıkmayacağım. Vallahi bak. Gideceksin çiftlikten alacaksın geleceksin abi. Hiç bunlarla uğraşmayacaksın. Çayını çorbanı içeceksin, tatlını yiyeceksin, karnını doyuracaksın. 5 lira fazla vereceksin. Böyle insanlarla uğraşmayacaksın abi. Ciddi manada uğraşmayacaksın yani. Parayla rezillik. Abi içi de ki kardeşim o mal bana bu parada zarar ediyor. Ben zararıma mal satamam de. O zaman ağzından tutup da 150 liralık hayvana 130 lira deyip de kardeşim hayırlı olsun deyince de o zaman geri yapmayın ya. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Sizin karşınızda şey mi var? Çocuk mu var? Abi bir malın bir değeri var. Bu değerin altında sen bu malı satamıyorsan ağzından o lafı çıkarmayacaksın. Anladın mı? Neyse babalar. Yarım Andırı'ya gideyim. Sinirlendim. Bir çay yapayım. Oturayım içeyim. Kendime geleyim. Havalar da soğuk. Yemin ederim var ya. Böyle bir şey yok ya. Pazara gittiğime de pişman oldum. Vallahi billahi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kardeşim işine gelmiyorsa satmaz. Öyle mi? Bu kadar basit. Karın yoksa sen bu işi boşa, boşa kovalamayacaksın. Öyle dalgasına olsun diye ağzından laf çıkıp da ondan sonra başkası yıkılınca ya işte şöyle oldu böyle oldu. İşte şu paraya satamıyor, bu paraya satamıyor demeyeceksin o zaman yani, anladın mı? Bu işi yapıyorsan adam akıllı yapacaksın. Bu lafı merkeze yani, bir işi yaparken maksat başarılı olmak yani. Para kazanmaksa gidin abi para satın ya. Karı satın ya. Vallahi çok basit yani. Uyuşturucu satın abi. Öyle milletin şeyini yapmayın yani. Bugün şunu yapayım, yarın bunu yapayım, yarın şunu yapayım. Öyle bir hayat yok. Boştan yere de bizi sinir etmeyin. Birinin elinde kalırsınız yani. Hay vay vay vay. Vay dünya vay. Vay dünya vay. Hayat öyle böyle bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Sinir tavan yaptı. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a daim olsun. Ananı sikeyim. Bu ne ya? Ayağımı vurdum ya.